Türkiye Jokey Kulübü Elazığ Hipodrom Müdürlüğü'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın başlattığı sıfır atık projesi doğrultusunda geri dönüşüm parkı oluşturuldu. Parkta hipodromda kullanılmayan araba lastikleri salıncağa, variller oturma gruplarına, büyük traktör lastikleri ise tramboline dönüştürüldü. Türkiye Jokey Kulübü Elazığ Hipodrom Müdürlüğü'nün oluşturduğu parkta hipodroma gelen çocuklar bir taraftan eğlenceli vakit geçirirken bir taraftan da sıfır atık projesinin önemini anlayarak sürdürülebilir geleceğe adım atmış olacak. Elazığ Hipodrom Müdürü Muhammed Demirçelik hem atık malzemelerin yeniden kazandırılmasına hem de çocukları geri dönüşüm konusunda bilinçlendirmek amacıyla parkı oluşturduklarını söyledi.
Sıfır Atık Projesi Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Sayın Emine Erdoğan'ın 2017 yılında başlatmış olduğu himayelerinde devam eden bir projedir. Gelinen süreçte küresel sıfır atık projesi hareketine doğru ilerlemektedir. Türkiye Jokey Kulübü olarak bizler de bu doğrultuda gelecek nesillere ışık tutmak amacıyla geçmiş yıllarda yapmış olduğumuz at nallarından aydınlatma direkleri, tarımsal sulama kanallarından yapay dereler oluşturarak atıkların dönüşümünü ve toplumumuza sıfır atık konusunda farkındalık oluşturabilmek için ışık tutmaya çalıştık. Bugünkü projemiz geri dönüşüm parkıdır. Burada az önce bahsettiğim gibi hipodromlarımız alanlarında kullanılan atık malzemeler tamamen geri dönüştürülerek farkındalık yaratmak amaçlanmıştır. Ben buradan Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'na teşekkür ediyorum.
Çevre Şehircilik Elazığ İl Müdür Yardımcısı Fatih Önalan, özellikle çocuklarda temiz çevre ve doğa bilinci oluşturmak için çabaladıklarını söyledi.
Doğa bize emanet. Bu emaneti iyi korumak zorundayız. Genellikle hedef kitlemizi çocuklar seçiyoruz ki onlara güzel yarınlar bırakabilelim, o bilinci oluşturabilelim. Burada da çocuklara genellikle hitap edebilecek bir müdürüm sağ olsun bir park oluşturmuş. Türkiye Jokey Kulübü ve Hipodrom Müdürlüğü olarak. Bir pil doğada 4 metrekarelik bir alanı yok ediyor. Bir poşet doğada 1000 yılda çözülüyor. Bir pet şişe 400-450 yılda çözünüyor. Bunları ne kadar geri kazandırabilirsek doğaya o kadar katkımız olur. Biz doğaya zarar veriyoruz. Doğa bize bir şeyler vermiyor aslında. Ne ekiyorsak onu biçiyoruz. Umarım bu tür parklar, bu tür etkinlikler, bu tür programların sayısı fazlalaşır ve daha bilinçli, daha duyarlı nesiller yarınlara bırakmış oluruz.